Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Handbrake programıyla videolarınızın boyutunu düşürmeyi ve ses senkron sorununu gidermeyi göstereceğim. Ses senkronu şöyle oluyor: görüntü ileriden geliyor ya da ses geriden geliyor ya da ses ileriden gelip görüntünün geriden gelmesi gibi. Google açıyoruz. Handbrake for programlar yazıyorsunuz. Bu yazdığım gibi. Ben linkini de aşağı koyacağım. Tıklıyorsunuz. Buna basıyorsunuz. En alttakini tavsiye ederim, olmazsa üsttekini. Ondan sonra en üsttekini deneyebilirsiniz. Bazen linkler kırık olabiliyor. Handbrake'i açıyorsunuz. Kurduğunuz programı. Programımız bu şekilde. Videomuzu sürüklüyoruz böyle. Böyle biraz bekletiyor bizi 2 saniye falan. Öncelikle kaydedeceğimiz yer farklı kaydet. Buradan araştıra basıyoruz. Nereye kaydetmek isterseniz oraya kaydettirebilirsiniz. Benim kendi sitesi var. Oraya basıyoruz. Kaydediyoruz. Burası YouTube'a falan atacaksanız bunu tıklamanızı tavsiye ederim. Videonuzun kötü yerlerini güzelleştiriyor. Buraya ellemeyin. Buraya böyle yapın. Videoya gelin. H.264 X264. Bu kesinlikle olması lazım. Bu sabit kareye tıklıyorsunuz. Buradan istediğiniz FPS'yi seçebilirsiniz. Ben 30 tavsiye ediyorum. Burası böyle very slow, sağa doğru götürürseniz videonuz daha yavaş renderlanır. Ama daha kaliteli olur. Fast'ta da bir kalite düzeyi azalmıyor aslında. Ama ultra fast, super fast'te bir kalite kırılması oluyor. Fast olarak kalsın. Buradan kodlamaya başlat var. Buna basıyoruz ve kodluyor. Ben daha önceden yaptığım için hemen size bakalım. Bu daha demin yaptığımız program video 467 MB. Bu da o yaptığımız 107 MB. Bu da şu an yapılan. Bakın boyut nereden nereye düşmüş. Evet. Boyutumuz 467'den 107'ye düşmüş. Evet. Bu şekilde. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.